Ay hiç görünmüyorum. Işığı açacağım. Günaydın. Evet. Ee, yeni bir gün, yeni bir vlog. Şu an saat altı buçuk bu arada. Çok fenayım. Açım. Çok açım. Dün saat bir buçukta mı ne uyudum? Kötüydü. Hoş değildi yani. Olsun. Yumurta sandviç. Yumurtalı sandviç yaptım. Şimdi onu yiyeceğim. Ve bugün vizem var. Evet. Bugün vizem var. Çok güzel abi. Şimdi vizeden önce, vize saat ikide. O yüzden biz kütüphanede birazcık ders çalışacağız. Ondan sonra vizeye gireceğiz. Çünkü bilin bakalım kim çalışmadı vizeye. Şu an oturmuş. Bak. Bak şu hal. Oturmuş Met Gala'da ne giydiler bunu sorguluyorum. Bunu sorguluyorum şu an. Met Gala e, outfitlerine bakıyorum ama bendir. İyiyiz. Ay gözüm yandı. Gerçekten allık körlüğü yaşamışım. Olsun. Zaten uçacak kral yani, ne bu gergunluk. Eyelinerım da orantısız ama iyiyiz.
Nişanlılar için taze şiir.
Ne?
Nişanlılar için taze şiir kanka.
Ağlayacağım. Bakmadım bu arada ben hiç.
Kanka standartları o kadar yükselttin ki şu anda. Hani sevgilim falan olursa yani
<laughs> Kitabı göster be.
ben Niko sevgilim falan olursa yani hani bunun üzerine çıkamayacağı için bitti o adam.
Abi.
O adam bitti senin yüzünden. Her şey senin yüzünden.
Şair olması lazım.
Ha, o, o sara, sarmaz bu arada. Yengeç burcu falan olur.
Şair bir de şey fakir oluyor abi şair ol.
Balık burcu. Aç kalırım.
<laughs> Kağıtları yiyorsunuz.
Haziran sensin. Ne? Ben de benim evet. O kadar üzerime alındım ki yani bu kadar.
Baby, when I look in your eyes, I can see you as a child. The river gives us every good thing.
Yiyoruz. Doymuyoruz, doymuyoruz, yiyoruz, yiyoruz. Devam. Evet, şimdi sınava gidiyoruz.
Bakalım Mavi Gri'nin şarkılarına. Arkadaşlar Bahar Festivali'nde Mavi Gri geliyormuş.
Evet.
Mavi Gri şarkıları ezberliyoruz bunu.
Ya.
Sınıftan kaçarken biz ay dur şarjda telefon. Arkadaşlar şans dilediniz mi? Bakın.
Şans. Dileyin. Duyamadım.
Vallahi vallahi sesiniz hiç gelmiyor. Şey diyormuşum, beğenin, yorum yapın.
Cancıklar ve canlar.
Gerçekten.
Cancıklar girdiği her sınavdan yüz alma potansiyeline sahiptir. Pardon, hayır, canlar. <laughs> Yanlış söyledim. Canlar e, girdiği her sınavdan yüz alma potansiyeline sahiptir. Ama cancıklar, o cancıklar var ya, o cancıklar sınava giremez bile.
Kokusu bakın nasıl kocaman.
Çıktık sınavdan. İyiydi. Ee, arka sayfa full benim çözdüğüm testin aynısıydı. E, diğer sorular da iyiydi yani. Fena değildi.
Yani benim düşündüğüm kadar kötü değildi.
E, çünkü
Ve İdil yirmi, Talya ise yirmi beş alır. Sonunda bu dersi bırakma kararı alırlar.
uzun değildi.
Evet, geçen sınav uzundu. Bizim review'larımıza dikkatimi almış yoksa ben mi yanlış anladım?
Geçen sınav çok, çok şeydi. Olabilir.
Hanımefendi olmasın lütfen. Tamam. Hani ince olan küçük. Tamam.
Yeterli.
Şu anda geldi. Heyecan. Bu konçtu. Konç muydu bu? Evet.
Hazır mısın şey?
Ay çok <laughs> Ne oldu yine?
Bir de denize girmeme süreci falan nasıl oluyor acaba?
Yani çıktıktan sonra hemen temizlemen gerekiyor.
Pelin bekliyor musun?
Ben inanılmaz bir acı. Göbek diye herhalde. Yani. Günaydın. Aynı kahvaltıdan devam. Çünkü favori kahvaltım oldu. Bugün sonraki, yani dünkünün sabahı. Aynen, dünden sonraki sabah yani şu an. Bugün birazcık ders çalışmayı düşünüyorum. Ve ve ben bu ara Fast and Furious serisine, film serisine takmış durumdayım. İzliyorum full. Ama nasıl? Öyle böyle değil. Neyse onu izleyeceğim. Şu kahvaltımı bitireyim. Gerçekten onu izleyeceğim. Dün çok eğlenceliydi. Güzeldi bayağı. Komediydi yani. Göbek deliğim gayet okey. Öyle acımıyor da zaten. Çok garip bir şekilde. Ben çok inanılmaz acıyacak sandım. Acımadı. Harbiden acımadı yani. Eğer kafanızda böyle acıyacak falan diye düşünüyorsanız acımıyor. Ve de benim göbeğim çok yağlı olduğu için olabilir. Yarına son teslimim olan bir ödevim var. Branding. Seç, yani şey seçtiğin işte bir tane markayla alakalı üç tane soru var. Onları cevaplıyorsun. Victoria's Secret seçtim. Yazdım. Yarın onu götüreceğim. Hocaya teslim edeceğim. Bir de tekrardan son teslim tarihi yarın olan bir e, web programlama projem var. Projemde de şey yaptım. Ee, ne denir ona? Kitap rate'leme platformu. Yani web programım bunun üzerine. Hatta göstereceğim şimdi size. Hemen gösteriyorum. Şimdi şöyle ki sign up diyorum mesela. Kim diyeyim? Talya Kuvvet diyorum kardeşim.
Neyse say giriyorum. Login. Tamam, burada da yani işte kitap adı, yazar falan filan. Neyse, bu aralar şey okuyorum. Ee, asla kimseyi öldürmedi benim babam mı ne? Şu şeyden Jean-Louis Fournier biliyorsunuz, severim. Kendisine bayılırım. O yüzden onu okuyorum. Ama bitiremedim. Belki birazdan onu bitiririm.
You're face to face with him.
Ryan, so what are you saying?
Braga said the only way you get near Shaw is if he wants you to.